Evet. Evet arkadaşlar bakınız. Bunlar iki tane yaramaz. Aha vallahi gittiler gene. Gene gittiler. Demin dört tanesini birlikte yakalamıştım. İkisi elimden kaçtı. İkisini de size göstereyim derken onlar da kaçtı. İşte bunlar bizim kümeslerin yaramazları. Baksana adam yorgunluktan artık bayağı bir Arap bitap düştü. Oğlum sevimli varlıklar. Ulan gidin başka yerlerde rızkınızı kovalayın be. Şuna bak. Gıcık çocuk. Neyse bakalım. İşte vaziyet böyle. Bu enstantaneyi sizlere çekip göstermek istedik. Kümeslerimizi kuş bastı.